Herkese yeniden merhabalar. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz ben Beril, raw vegan, bitki temelli tarifler paylaşıyorum bu kanalda. Ve bugün dört farklı humus tarifi paylaşacağım. Üstelik iki tanesinde hiç nohut bile olmayacak. Benim gibi bazen nohut yediğinizde böyle hazımsızlık çekiyorsanız bu iki tarifi gerçekten çok seveceksiniz. Sebzeleri kullanacağız. Zaten bence humusa humus adını veren kimyon, limon suyu ve tahinin o üçlü birleşmesi bence. Yoksa nohut olmasa da olur. Bakalım siz beğenecek misiniz? Hazırsanız hemen başlayalım. Pazardan aldığım güzel organik bal kabağımı kabuklarıyla beraber kesiyorum ve fırın tepsisine koyuyorum. Kurumasını önlemek için üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. iki yüz derecede otuz kırk dakika bal kabakları yumuşayana kadar pişiriyorum. Piştikten sonra kabuklarını ayırıyorum ama atmayacağım. Bu kabukları patili dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Ben genelde Rov'la Berlin'in mamalarına karıştırıyorum. Nohutu, bal kabağını, sarımsağı, limon suyunu, zeytinyağını, kimyonu, tuzu, tatlı toz biberini ve suyu ekleyip robotu çalıştırıyorum. Bal kabakları ve nohutlar pürüzsüz kıvama gelince tahini ekliyorum. Ve bir kaseye alıyorum. Üzerine süslemek için güzel kabak çekirdekleri ve susam ekliyorum. Rengi zaten çok güzel oluyor <laughs> gördüğünüz gibi. Biberleri ikiye kesiyorum ve içteki beyaz kısımlarını çıkarıyorum. Fırın tepsisine koyacağım yine. Üzerlerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum ki kurumasınlar. iki yüz derecede otuz dakika pişireceğim. Biraz benimkiler fazla pişti. Ama sorun değil, böyle de güzel olacaktır. Kabuklarını soyuyorum piştikten sonra ve nohutlarla beraber tahini, limon suyunu, kimyonu, sarımsağı, zeytinyağını, tuzu, tatlı toz biberi robota ekleyip çalıştırıyorum ta ki pürüzsüz bir kıvama gelene kadar. İstediğiniz kıvama göre su ekleyebilirsiniz, azaltabilirsiniz, fazlalaştırabilirsiniz. Ve yine bir kaseye alıyorum. Kaşığın arkasıyla bir şekil verip üzerine tazecik kestiğim fesleğenlerden ve susamdan ekliyorum. Zaten rengi yine çok güzel oldu. Turuncu.
Pancarların kabuklarını soyuyorum ve gelişigüzel halka şeklinde kesiyorum. Yine aynı şekilde kabakları halka halka kesiyorum. Ben kabuklarını soymuyorum ve tepsiye diziyorum. Üzerine birazcık zeytinyağı sürüp iki yüz derecede otuz dakika pişiriyorum. Fırından çıkardığım pancarları ve kabağı yarım avokado ile beraber robota alıp çalıştırıyorum. Daha sonra limon suyunu, sarımsağı ekliyorum ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar bekliyorum. İstediğim kıvam gelince tahini, kimyonu, zeytinyağını ekleyip karıştırmaya devam ediyorum ve işte <laughs> gördüğünüz gibi en güzel pembe renk, yani bence bu çok güzel oluyor. Bu renk inanılmaz. Bir kase alıyorum ve yine kaşığın arkasıyla bir şekil veriyorum. Üstüne pembeyle çok yakışan çörek otunu ekliyorum ve küçük küçük doğradığım boz antep fıstıklarını ekliyorum. Ve tabii ki birazcık da zeytinyağı. Haşlanmış bezelyeyi robota alıyorum ve içine avokadoyu ekleyip robotu çalıştırıyorum. Eğer kenarlarına sıçrayan malzemeler varsa içine doğru sıyırabilirsiniz. Maydanozu, tahini, limon suyunu, kimyonu, tuzu, sarımsağı ve suyu, zeytinyağını ekleyip robotu çalıştırıyorum. Maydanoz burada ekstra bir yeşillik veriyor ve avokado ile beraber bu humusun kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Ve bir kaseye alıyorum. Yine kaşığın arkasıyla şekil veriyorum. İnce ince kestiğim minik turplarla süslüyorum. Ben burada mandalin kullandım. Bıçakla da kesebilirsiniz. Ve minik minik turplarla süslediğim bu nohutsuz humusum hazır. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım sevmişsinizdir. Ve umarım bu dört farklı humus tarifini sevmişsinizdir. Benim özellikle favorim pancarlı olan. Çünkü pancarı fırınladığınızda gerçekten o közlenmesiyle bir de hafif suyu gittiği zaman gerçekten çok güzel bir renk veriyor. Hem de çok güzel bir tatlılık veriyor. Benim kesinlikle favorim. Özellikle karabuğday ekmeğiyle sabah böyle ekmek üstüne kahvaltı olarak ya da wraplerin içine sos olarak sürüp yemeği genelde çok seviyorum. Ya da yanlarına böyle lavaşları hafif böyle fırında kızartabilirsiniz. Üzerine zeytinyağı sürüp böyle onu dip sos gibi yine böyle yiyebilirsiniz. Gerçekten her türlü alternatif olarak <laughs> bence bunu kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.